Oğlum. Lan ne oluyor? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam lan.
お前はもう死んでいる。何？
Gel gel. Gel, panayır var. Arkadaşlarını çağırıyor bu diyor. Arkama bakmayacağım tabii. Götümden geliyor değil mi o şu an? Doğaçlama gidiyorum vallahi. Hiç bilmiyorum şu an nereye gittiğimi. Tehlikeli işte boku yedimin resmiyeti yani. Selamünaleyküm amcaoğlu, suyun var mı ya? Ya da çakmak var mı? Bir sigara yaksam. Adam sigaradan gitti usta.
İki elinle siper et elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
Bu tipe bak hele. Ay. Ay. Ya deme hiç vurma işte. Vurma Allah. Abi. Ya savaşacağız ya öleceğiz. Allahu Ekber. Gel. Eyvallah, eyvallah. Gel. Oy. Aa.
Stay here and rest by the lamp. Don't listen to that dumbass.
Yani buraya kadar mıydı? Bu mudur yani? Devam yok mu?
Bu kadar.